Şöyle.
Denizli Belediyesi dar gelirli kadınların iş hayatında daha aktif rol almalarını amaçlayan mikro kredi projesi kapsamında çalışmalarını sürdürüyor. Denizli Belediye Başkan Yardımcısı Ali Değirmenci, Denizli Belediyesi Çatalçeşme Ressam İbrahim Çallı Sanat Evi Mikro Kredi Ofisi'nde düzenlenen mikro kredi teslim töreninde yaptığı konuşmada Denizli'de girişimciliğin örneklerini fazlasıyla bulduklarını söyledi.
Tabii ki mikrokredi Türkiye İsrafı Önleme Vakfı'nın başlattığı, Denizli'de de Denizli Büyükşehir Belediye'mizin lokomotifliğini yaptığı, dar gelirli, ihtiyaç sahibi hanım kardeşlerimize yaptığımız bir proje. Bugüne kadar 1000 civarında üyemiz bu projemizden istifade etti. Tabii ilk başlangıçta Denizli merkezde uyguladığımız bir projeydi. Büyükşehir olmamızla beraber ilçelerimize de bu projeyi yaygınlaştırdık. İlçelerimize de gidip arkadaşlarımız sunum yapıyorlar. Oralardan da talep geldi. Bazı ilçelerimizde para dağıtımı da yaptık. Tabii Hatice Hanım bizim önceki tecrübeli kredi kullanan bir kardeşimiz.
Evet, üyelerdenim.
6. kez kredi kullanıyor ve 1000 lirayla başlayan süreç bugün 3500 lira gibi bir rakama ulaşmış. Tabii ki bu devam ettiği sürece de artan bir rakam olacak. İnşallah hayırlara vesile olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Helalinden kazançlar olsun.
Amin inşallah.
Ne iş yapıyorsunuz, nerede kullanıyorsunuz?
Dükkanım var Atatürk Caddesi'nde.
Siz onu da söylerseniz ben şöyle paranızı bir takdim etmiş olayım inşallah.
Sağ ol. Atatürk Caddesi'nde dükkanım var.
Ne dükkanı onu da anlatalım arkadaşlara.
Atatürk Caddesi'ndeyim ben.
Ne iş yapıyorsunuz, ne dükkanı?
Çiçekçiyim.
Çiçekçisiniz.
Evet, orada kullanacağım. Önümüzde Sevgililer Günü olduğu için yatırım yapıyorum şimdiden.
14 Şubat'ta hazırlık yapıyorsunuz.
14 güne hazırlık yapıyorum. Evet, sağ olun. Teşekkür ederim ben de bu konuda yardımcı olduğunuz için.
Hayırlı olsun, güle güle kullanın.
Sağ olun. Sağ olun, memnun oldum.
Tebrik ederiz.
Konuşmaların ardından mikro kredi kullanacak toplam 8 kadına 17.200 liralık tutan kredileri verildi.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Nerede?
Ben iç çamaşırı satıyorum, her yerden alıp satıyorum. İç çamaşırı yapıyorum.
Dükkan var mı yoksa evde yapıyorsunuz?
Hayır, yok yok. Öyle evlerde yapıyorum ya, satıyorum.
Hayırlı olsun inşallah. Güle güle kullanın.
Tamam tamam, oldu, sağ ol başkanım.
2500 lira veriyor Songül Hanım'a da. İnşallah iyi günlerde, hayırlı işlerde kullanın, helal kazançlarda kullanın.
Teşekkür ederim.
Üçüncü kez kredi veriyor Songül Hanım'a da 2500 lira bir rakam. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben tekstil. Kendi dükkanımız var.
Tekstil işi.
Tekstil açtık.
Zaten var işiniz.
Hı hı, var.
Hayırlı olsun inşallah. Güle güle hayırlı kazançlar.
Teşekkür ederim.
Kredi alan kadınlar geri ödemeyi 46 haftada yapacak.
Lira kredimiz ikinci kez mi kullanıyor? Kaçıncı? Üçüncü kez kullanıyorsunuz. Ben şöyle vermiş olayım inşallah. Kaçıncı kez kullanıyorsunuz? Üçüncü kez kullanıyorsunuz. 2500 lira şöyle takdim etmiş olayım inşallah. Hayırlı olsun.